Nasıl bir oyun kurmuş aklım almıyor. Ali Ömer gözlerimin içine bakıyor. O da arkadan gözlerini oyarım der gibi. Ben de sesimi çıkaramadım. Evet dedim.
Ay şeytan. Ya bayağı bildiğin şeytan bu ya.
Ya Ali Ömer'i görmeliydin. Nasıl mahvoldu? Gözlerime baktı gitti.
Ya böyle kıvranıp duracağını arasana Ali Ömer'i. Bu Hamiyet'le Mümtaz bir olmuş beni kaçırmış desene. Ay yetiversin artık bunun eşkıyalığı ya. Kadın yapıp edip zeytinyağı gibi üste çıkıyor.
Desem ne olacak? Sanki bana inanır. Hem halasını kötülediğim için daha da kızar bana.
Ne münasebet. Seviyorsa inanacak tabii.
Bence yüzüme bile bakmaz. Hem ben Hamiyet'ten korkuyorum.
Bak emin ol, o da Ali Ömer'den korkuyor. Yoksa seni şimdi elli kere kovmuştu buradan. Bak bir düşün. Ya adamı çekemedi kendi tarafına, olmadı. Sana da öyle atıp tutuyor bol keseden. Yok kovarım, yok öldürürüm filan diye. İcraat yok. Yapamadı. Ali Ömer'den çekindiği için yapamadı. Sonra da böyle oyunlarla, tuzaklarla aranızı bozmaya çalışıyor.
Haklısın galiba.
Ya galiba filan değil Sevda. Dediğim gibi değilse bileklerimi keserim.
Ee ben doğrusunu nasıl anlatacağım?
Öyle hiç eğilip bükülmeden. Dosdoğru anlatacağım. Anladın? Dosdoğru. Hatta evvelinde Havva'ya ettiklerini anlat. Sonra da bana bunu bunu yaptı de ki katmerli olsun.
Ne var Sevda?
Ali Ömer, konuşmamız lazım.
Her şeyi konuştuk bence.
Ne olur böyle yapma. İzin ver olup biteni anlatayım. Ben sabahki parka gidiyorum. Ne olur sen de gel.
Kızdın biliyorum. Ama önce söyleyeceklerimi dinle. Sonra istersen yüzüme bile bakma. Bizim nasıl tanıştığımızı hatırlıyorsun değil mi? Sen beni Havva sanmıştın. Havva, halanın yaptıkları yüzünden onunla konuşmak istemedi. Beni senin yanına yollamıştı. Halanın ona neler yaptığını biliyor musun? Kızın neden içeri düştüğünü, Yusuf'la hikayesini biliyor musun? Onlarınki neden bu kadar büyük bir aşktı biliyor musun? Çünkü hiç kavuşamadılar. Halan hep aralarına girmiş.
Neden konuşuyoruz bunları?
Ne olur dur bir dinle. Onları ayırmak için halan Yusuf'a başka, Havva'ya başka konuşmuş hep. Birbirlerine düşmeleri için oyun oynamış. Yetmemiş gibi Havva'yı öldü göstermiş.
Kim anlattı sana bunları?
Havva. Ama sadece o değil. Sultan ablayla halanın arası zaten o yüzden bozuk. Bunu herkes biliyor, herkes konuşuyor.
Sen de bu dedikodulara inandın, öyle mi? Bak Sevda, halam insanları şaşırtır. Çoğu zaman sınırları da zorlar. Hatta delirtir. Ama bu dedikoduların hepsi uydurma. Ben halamı çocukluğumdan beri tanırım. Beni o büyüttü sayılır. Tamam, çok katı kuralları vardır. Ama koskocaman bir yüreği vardır halamın. Hem madem halam bu kadar kudretli, o zaman Yiğit'i ortadan kaldırır, Münevver'le evlenmesine izin vermezdi.
Ama
Aması yok Sevda, aması yok. Bahsettiğin kişi sadece benim halam değil. Benim annem gibi o. Benim ailem. O yüzden böyle saçma sapan şeylere inanma sen. Hem o çok koruduğun Havva var ya, sırf Yusuf'un canını acıtmak için Yılmaz'la evlenmiş, biliyor musun? Sevdiğinin kardeşiyle. Ötesi var mı bunun? Hem sen bunları boş ver. Mümtaz'ı neden koruduğunu anlatabilir misin?
Bizim için.
Bunun nesi bizim için Sevda?
Başımıza bela olmasın. Defolup gitsin diye.
Sen güvenmiyor musun bana? Seni koruyacağıma inanmıyor musun?
Öyle değil işte. Sonuçta oğlumun hatırı var. Yoksa gözümde hiçbir değeri yok.
Neden söylemiyorsun o zaman bana? Neden saklıyorsun her şeyi? Dün biz seninle avukatta değil miydik beraber? Bu tutanaktan, şikayet dilekçesinden bahsettik. Boşuna mıydı hepsi?
Korktum.
Ben seni bugüne kadar korkutacak ne yaptım Sevda?
Hiçbir şey yapmadım. Ama ben daha önce senin gibi birisini tanımadım hiç. O yüzden ne yapacağımı bilemedim.
Artık korkma o zaman. Korkma. Artık saklama benden bir şey. Yalan söyleme. Yoksa bir daha affetmem seni. Üşümüş ellerin. Sıcak bir yere gidip oturalım mı?
Yüzüme bir daha bakmayacaksın diye içim öyle yandı ki.
Senin beni sevmediğini düşündüğüm zaman ben de aynı şekilde üzüldüm. Sensizliğe dayanamam ben. Sen benim hayatımın aşkısın.
Keşke zaman şimdi dursa. Böyle baş başa kalsak.
Belki zaman durduramam. Ama hayatım boyunca seni yanımda taşırım.
Biliyorum kızacaksın ama...
Sana kızamıyorum ki.
Şimdi evden merak ederler. Telefonumu almadan çıktım. Aradılarsa da ulaşamamışlardır. Hamiyet Hanım'ın gözüne batmayayım. Zaten yeterince sorun yaşadık.
Sen olmasan asla bu saçmalığa katlanmazdım ben. Yoksa çoktan kendi evime götürmüştüm seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.